Nasıl? Herkes gübresini falan attı abi? Attılar başkanım. Amacımız millet ekilmedik toprak bırakmasın. Bir karış da olsa eksin. Çünkü şimdi özellikle bu bakliyatta, buğdayda dışa bağımlılığımız çok artmıştı. Fakir fukara et alamaz oldu. E bakliyatta da protein yüksek. Yani bizim insanımız et bulamıyorsa bile bakliyat bulsun maksat. Bir de bu savaştan sonra herkes önce kendi devletinin milletini düşünüyor. Her şeyi depoluyor Çin dahil. Kara gün dostu olarak kalsın hububat diye. Ee, bu nedenle bizim eski günlere dönmemiz lazım evet. ve çiftçiyi desteklememiz lazım. Yani çiftçi ekebilecek pozisyonda kalmalı. Biz yerelde elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra taban gübresinde ee, daha da düşürmeye çalışıyoruz. Şu anda yedi buçuk lira bizimki ama. Evet. Ya bundan sonra taban gübresinin bir hemen hemen hepsini karşılarız. Çünkü günde 150 ton yapabilecek kapasitemiz var. Bakacaksın hangi yerlerde kullandıysan onu takip et. Evet, kullandı, yok yok şimdi hangi tarlalarda kullandıysan biz de bilelim ürettiğimiz malı. Biz de ekstra mineral çok koyduk. O sizin bir, bir, bir şirketin var. Evet. Bak, evet. Bak. Yok, bak. Heh. Fazladan, yani. Fazladan bak biliyor işte. Biliyor musun? Şimdi biz kırsal kalkınma yaptık. Dört buçuk yıldır çalışıyoruz. Şu anda 11.800 aileye kırsalda evet, destek, destek verdik. Kimine meyve fidesi verdik, kimine tohum verdik, ee, kimine normal sebze fidesi verdik. Birçok alan var burada. Fizibiliteye göre nerede ne ekilmesi gerekirse onu yapıyoruz. Ben burada gördüm ki en çok insanlar mesela bu sene taban gübre... Bakın belki ovada daha iyi durumu insanların da. Yayla dağına gidin taban gübre satmıyor. Belki de 10 kişide biri atmıştır. Şeye git hastada da onda iki atmıştır. Burada belki daha fazladır. Şimdi biz bu ekemezsek, verimi arttıramazsak, Mehmet Bey'in dediği dolarlar habire dışarı gidecek. Bir de bakın savaş durumunda falan adam satmıyor kardeşim. Eskiden hükümet diyordu ya ithal eder getiririz işte çiftçinin de burnunu sürteriz. inditiriz fiyatları. Şimdi adam satmıyor. Buğdayı zorla almışlardır onu söyleyeyim. Aç şey yağına bile muhtaç kaldık. İnanın burada öyle bir kritik bir olay oldu ki biz destek vermezsek Türkiye'de aç şey yağı kıtlığı çok daha yukarı çıkacak. Ham yağı getirmiş işlemesi lazım ve paketlemesi lazım. Biz destek verdik. Adam mesela zeytinyağı o kadar pahalı Düşün adam bak kilosu 70 lira olan bir ürünün önümüzdeki sene mahsulü için gübre koyamıyorsa düşünün. Bizler sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz. Allah var. Büyükşehir Belediye Başkanımız her yerde eserleri var. Her yerde çalışmalar var. Bugün Kırkan'da, Kumlu'da, Reyhanlı'da içme suyu şebekeleri değişiyor. Bunlar da tabii ki mevcut yolları bozuyor. Ama bunların arkasından altyapı tamamladı tamamlanmaz. Bu asfaltların yapılacağından emin olun. Ne söz verdiysek bölgemize, oğamıza hep onun arkasında olduk. Gereğini de yaptık. Önümüzde bir bayram var, Ramazan bayramı. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. Allah önce sağlık, sonra hepimize huzur versin. Ve tabii ki arkadan bereket. Bizim yerel yönetimlerimiz, 11 tane Büyükşehir Belediye Başkanımız, kendi bütçeleri oranında bizim belediyemiz o kadar İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi 50 yıllık, 60 yıllık, 100 yıllık belediyeler değil. Belediye değil. İmkanları da onlar kadar geniş değil. Ama yüreği çok büyük. Kendi imkansızlıklarına rağmen bu iktidarın yapması gereken şeyleri yapıyor Sayın Nurdu Savaş. Sadece çiftçilere destek konusunda değil. Bu ülkenin bekasıyla da ilgileniyor. Kendisine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Suriyeliler meselesinden tutun. Bu ülkede yani nüfus artışından, e, memlekete gelmeyen yatırımlardan, verilen sözlerden, çiftçinin halinden, işçinin halinden, öğrencinin halinden öncülük yapıyor, liderlik yapıyor. Huzurunuzda ona teşekkür ediyorum. Bugün ilçe arası yol yapmak büyükşehirin görevi mi yoksa Ulaştırma Bakanlığı'nın görevi mi? Kimin görevi? Ulaştırma Bakanlığı görevinde. Peki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız gidiyor Antakya'dan Serin yoldan Madenli'ye ars yoluna yol açtırıyor. Niye açtırmak zorunda kalıyor? Çünkü yolu geçemiyor ki. Kim Hatay'a taş üstüne taş koyarsa o benim başımın tacı. Ona Allah razı olsun. <laughs>

ziyaret için köylüm ve şahsım adına size çok teşekkür ediyorum. Allah o razı olsun. Sefa Hoş bulduk. He. Bizi onur ettiniz. Tabii köylerin istekleri olur. Şimdi olsun. Şimdi devletle milletin arasında köprüsünüz. Köprüyüz. He. Şimdi biz de söyleyelim. Kabul buyurursanız. Gücümüz ettiğince Gücümüz canım. Niye kabul etmeyelim? Kabul. Yani buraya gelmişsek bir şey yapmak için geldik. Saygı Saygılar sunarım <laughs> Saygı bizden. Allah razı olsun. Sağ <laughs> olun. <laughs> Biz belediye olarak asfalt yaptık iki tarafa da yaptık. Doğru mu başkan? Doğru. Aranızda fitne çıkmasın diye. Abi. <laughs>

Belediye başkanım, iki tane milletvekilim. Hoş geldiniz Taşoluk köyümüze. Saygılar sunarım. Oranın yolunu or ana cadde. Yakışır şekilde bir şey yapın. Yani öyle. Tamam, kötü ya. bir yapmayın. yapmayın. Ya, İyi muhtarla ya. anlaşırız biz. Tamam. Hocam, Anlaşın ya. da. Yani güzel bir ya, şekilde yapın. Tamam. yapın. inşallah değerli hanımefendiler, çok kıymetli büyüklerim, sevgili gençler ve çok kıymetli milletvekillerim, ilçe başkanım, yönetici arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biz de sizi hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Bu bir seçim çalışması değil. Pandemi bitiyor, yasaklar kalktı dedik biraz dolaşalım. Her zaman dolaşıyoruz ama toplu dolaşıma yavaş yavaş geçiyoruz. Tabi bugün Kırkhan'dayız. Ee, Kırkhan'da işte ilçe başkanımızın belirlediği köyleri geziyoruz. Burada olmaktan da mutluyuz. Ben sizin köye çok gelip gittim. Ne zaman çaldıysa kapı açıldı ve köyümüze her türlü ispatı verdiğim için canı gönülden sizlere adıma da altımız adına teşekkür ediyorum. Hiç bitti mi? Bitmedi. Daha Yola devam edeceğiz inşallah. Hiçbir zamanda bir gelen Köyümüzü, muhtarımızın Onun büyük bir, bir, tane da bir, çiçek bir tane. Teşekkür ederim bir abi. Bir Çok güzel. Olur. Muhtarım hepsini yazmış. Verdi bizim Durmuş <laughs> Bey'e verdik onu. 593 mahalle var. Cepte ne varsa 593'e yavaş yavaş bölüp yapıyoruz. Ama hiçbir köyümüzü de pas geçmiyoruz. Bütün köylerimize imkanlarımızı paylaştırıyoruz. Ama şu var. Gidemeyeceğim köy yok onu söyleyeyim. Niye? Çünkü en azından dediklerinin bir kısmını yapmış oluyor. Allah razı olsun. Şoförlük yapabiliyorsun yani. Esten yapıyordun şimdi yapmıyor. Şimdi gidip geliyorum. Yol mu? Dört Yolsuz evet. mu kaldınız? Az genişleyerek yapılması lazım. Biz bunu dört <laughs> şey beş E uğraşıyoruz. Tamam baş üstüne. Ama şimdiye kadar yaptığın hizmetlerden geçecekler. Allah razı ya, olsun. Ya ama ederim. muhtarım diyor ki <laughs> çok hizmette yaptın diyor yani. Yok, Yok Allah razı olsun. Şimdi inkar <gülüyor> edemek <gülüyor> yani. yani.